Selam. Birkaç gündür ekranda gördüğünüz videolar sosyal medyada birçok kişinin karşısına çıkmıştır. Çünkü geçtiğimiz günlerde Open AI firması yeni yapay zeka modeli Sora'yı tanıttı. Metin istemlerden video üretebilen Sora çok gerçekçi videolar oluşturabiliyor. Yeni yapay zeka modeli Sora'nın 1 dakika uzunluğa kadar video oluşturabildiği biliniyor. Test aşamasında olan Sora'nın ne zaman kullanıma başlanacağıyla ilgili açıklanan henüz belirli bir tarih yok. Haydi gelin birlikte Sora'nın özelliklerini beraber inceleyelim. Metin istemlerle video üreten Sora, içerikle uyumlu karmaşık arka planlar üretebiliyor. Ayrıca ürettiği videoların gerçek hayatta nasıl olduğunu algılayabiliyor. Bu durum yapay zeka alanında önemli bir adım çünkü Sora gerçek dünyayı anlayabiliyor. Bu videoları aynı anda oluşturabilip ayrıca oluşturulan videoların süresini genişletebilecek yeteneğe sahip. Sora metin istemlerden video oluşturabildiği gibi hareketsiz bir resmi de videoya dönüştürebiliyor. Resimdeki küçük ayrıntılara ve içeriğin doğruluğuna dikkat edebiliyor. Tüm bunlarla birlikte mevcut bir videonun süre uzunluğunu genişletebiliyor ve videodaki eksik kareleri tamamlayabiliyor. Sora'nın bu olumlu yönlerinin yanı sıra zayıf yönlerinden de söz edelim. Karmaşık sahnelerde video oluştururken bazen zorlanabildiği söyleniyor. Belirli neden-sonuç ilişkilerini, sağ-sol yön kavramı, uzamsal ayrıntıları karıştırabildiği bilgisine yer veriliyor. Test aşamasında olan Sora'nın güvenlik çalışması için testler ve çalışmalar devam ediliyor. Yanlış bilgilerin verilmesi, içerisinde nefret unsurlarının olduğu içerikler, fikri mülkiyet hakları ve benzeri durumlar için testler ve çalışmalar devam edildiği biliniyor. Yeni yapay zeka modeli Sora'nın gerçekçi videolar oluşturabilmesi yapay zeka alanında gerçekten büyük bir adım. Ayrıca gerçek dünyayı anlayabilen yapay zeka modellerinin temelini oluşturuyor. Sizce yakın gelecekte gerçek çekim videolarıyla yapay zekanın oluşturduğu videoları ayırt edemeyeceğimiz bir dönem bizi bekliyor olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.